Dünyamızda uzun zamandır gizemli, açıklanamayan olaylar yaşanıyor. Bunlardan bazıları en derin kabuslarımızı süsleyecek varlıklarla ilgili. Şimdi son derece korkutucu ve aynı zamanda eğlenceli bir yolculuğa hazır olun. Kemerlerinizi bağladıysanız başlayalım. Şimdi izleyeceğimiz video anonim bir hesap tarafından iki binli yılların başında internet ortamında paylaşıldı. Korku ve doğaüstü olaylarla ilgilenen forumlarda hemen popüler bir hale geldi. Üstünden yirmi yılı aşkın süre geçmesine rağmen ününü korumaya devam ediyor. Görüntünün ürkütücü ve aynı zamanda rahatsız edici bir tarafı var. Bir grup çocuk kendi aralarında oynayıp eğleniyorlar ama bir şey onların bu eğlencesini zehir edecekti. Çocuklar kendi aralarında küçük bir topla oyun oynuyorlar. Kamera karşısındaki kendisini sağa savurduktan sonra hemen arkasında garip bir şey hareket etmeye başlıyor. Çocuklar şaşkın ve korkmuş halde ilk başta onu izleyip duruyorlar. Daha sonra da kaçıyorlar. İzlediğimiz bu videonun kurgu olduğunu açıkçası ben düşünmüyorum. Bence ciddi bir paranormal vaka belgesi olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi izleyeceğimiz videonun geçtiği yer olan Lee Rock Tiyatrosu ve Oyun Salonu bin dokuz yüz on dörtte Amerika Birleşik Devletleri Goldfield, Nevada'da açıldı. Bulunduğu yerleşim yerinde bin dokuz yüz yirmi üç yılında sebebi tam olarak bilinmeyen şekilde büyük bir yangın çıktı. Tiyatro salonu haricindeki etraftaki tüm binalar kullanılamaz hale geldi. Salon sağlam kaldı ama o günden sonra bir daha faaliyete geçmemek üzere terk edildi. Günümüzde çevrede yaşayan halk özellikle gece saatlerinde binadan gelen korkutucu sesler duyduklarını iddia ediyorlar ve hatta bazıları hareket eden karanlık gölgeler gördüğüne de son derece emin. Black Collar Project YouTube kanalından iki kişilik araştırmacı ekibi iddiaların aslını öğrenmek için gece saatlerinde bu ürkütücü mekanı ziyaret ediyor.
Is there anybody up on that stage that would like to perform for us? You can make yourself known, you can show yourself, appear on the stage for us. What's your name?
You can walk on the stage. Little kid.
Araştırmacılar ilk dakikalarda binanın rahatsız edici atmosferi dışında elle tutulur bir olay yaşamıyorlar. Ama vazgeçmek yerine içerideki paranormal varlığın onları dikkate alması ve ortaya çıkması için özellikle tiyatrolarda kullanılan eski bir müzik açıyor. Bakalım işe yarayacak mı?
I'm up on stage. Now I'm gonna perform for you. You gonna come and watch me? Well, we're on stage. Me and Herb are both on stage.
Right by the mirror.
Come, come and sit down.
It's like a black object went down.
Come and sit down. Yeah. What, dude? Can you see the... Is the fucking chair moving?
Ekip sahnede durmuş paranormal varlıkla iletişime geçmeye çalışırken karşıdaki sandalyelerden biri açık şekilde kendi kendine sallanıyor. Özellikle yakınına gidip iyice inceliyorlar ve tesadüf eseri olabilecek bir şey olmadığını da anlıyorlar. Olaylar bu andan itibaren daha gerilimli ve karmaşık bir hal alıyor.
Whoa, what the fuck? And it's gone. Are you serious?
What are you, what are you trying to get?
There it is.
Wow, it's right in front of you. Oh. Move the chair. What the fuck was that?
Yeah, I heard that too. Something right up here. Oh, shit!
What the fuck? Oh, yes. That was fucking full on.
Hey, who else is in here?
Who are you?
Who else is in here? I heard a female, and it was not the spirit box.
There's something in the corner, man. That was fucking awesome evidence.
Well, that's an adrenaline rush.
That was awesome.
What the fuck? Yeah, what was that?
I'm about to leave. Is there anything else you want to do or say? You can move the chairs around, slam a door, appear in the mirror.
Ekip işlerin hayati tehlike oluşturabilecek bir boyuta ulaştığını düşündükleri ana kadar kalıp araştırmaya devam ettiler. Ama daha sonra bir daha geri dönmemek üzere oradan ayrıldılar. Bu eski tiyatro salonunun kesinlikle tehlikeli bir paranormal varlık tarafından istila edildiğini düşünüyorlar. Zamanında çıkan yangın da bundan dolayı olabilir. Açıkçası neden olmasın ki? Peki siz bu ihtimaller ve izlediklerimiz hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Tüm yorumları tek tek okuyorum. Phil Cook isimli bir adam kendi adıyla kullandığı YouTube hesabında iki bin dokuz yılında oldukça ürkütücü iki video paylaştı. Alchemist Tiyatrosu olarak bilinen eski terk edilmiş bir mekanı inceliyordu. Bu bina bulunduğu şehirde perili olmasıyla çok ünlenmiş bir mekan. Birçok araştırmacı burada incelemelerde bulunmuş ve paranormal varlıklar tarafından istila edilmiş olduğuna yönelik de kanıya varmışlar. Phil'in ekip arkadaşları korktukları için onu yalnız başına göndermişler. Ama o vazgeçmeyip gece saatlerinde büyük bir cesaretle tek başına binaya ulaşıyor ve hız kesmeden araştırmaya başlıyor. Henüz daha ilk dakikalarken anormal durumlar yaşanmaya başlayacaktı.
And just let the camera, oh crap, just let the camera roll. And, uh, I don't know. Let's see what happens. I've kind of like been sitting here for a while. I just got nothing going on. What the hell? Something just moved. Something just moved behind me. Jeez. Something just moved behind me. Jeez. Okay. I don't know. I don't see anything. Let me look here. Holy crap, I don't know if that seat was down.
Phil açık şekilde ilk dakikalardan itibaren bir şey tarafından rahatsız edilmeye başlanıyor. Ama her şeye rağmen kalıp araştırmayı devam etmekte kararlıydı. Zemin katta biraz zaman geçirdikten sonra bodruma iniyor.
Look at this door here.
Oh, jeez. Let's make some more noise. Hello? Anybody in here? Well, besides the people upstairs. Okay. Well, I'm gonna look, see if this prop is still back here again. And we'll take a look. Oh. Come on! See if this prop is still back here again. And we'll take a look. Oh. Come on! That, that's not cool. <laughs> That door open? No, the door was open. That door was closing. If anybody's in there messing with me, I'm gonna kick your ass. Oh, jeez. Okay, flashlight. Ah. Hello? Hello? Okay, I don't see anything in here. Hello? Hey. Oh, crap. Camera, cameras. Out, out, out.
Phil, son derece tehlikeli bir şey tarafından saldırıya uğradığını düşündüğü için araştırmanın daha onuncu dakikası bile dolmadan binadan ayrılmak zorunda kalıyor. Söylediğine göre içerideki şey her neyse basit bir ruh olamazmış. İblis olma ihtimali yüksekmiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce yaşananların en doğru açıklaması ne olabilir? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan bir kasabada uzun zamandır terk edilmiş Schultz Evi adıyla anılan eski bir bina bulunuyor. Çevrede yaşayan halk onun paranormal varlıklar tarafından istila edilmiş tehlikeli yerlerden biri olduğundan oldukça eminler. Bazı sebeplerden dolayı içine girmek zorunda kalan insanların çoğu arkasına bile bakmadan kaçmak zorunda kalmış. The Haunted Site YouTube kanalından Patrick ismindeki paranormal araştırmacı bu evi derinlemesine incelemeye karar veriyor. En uygun zaman olarak da doğal olarak gecenin karanlığını seçiyor. Çünkü en karanlık anlarda en tekinsiz varlıklar ortaya çıkıyor.
I do have the spirit box running over here. Uh, shadow box is there. I've got the S L S camera. I'll break out in a little bit, but I also have a R E M pod there. Ooh.
That. I'll break out in a little bit, but I also have a R E M pod there. Ooh. That. Who's up there? Sounds like it's coming from this room. What are you doing up there? Do you wanna play a game? What's over here? What's going on over here?
Patrick işini son derece profesyonel yapan bir araştırmacı. Binaya düşük ışıkta çekim yapabilen kameralar ve E V P cihazı gibi paranormal varlıkları ortaya çıkarabilecek teçhizatlar getirmeyi ihmal etmiyor. Nitekim bunlara bile gerek kalmadan etraftan nereden geldiği tam olarak belli olmayan sesler duyuluyor.
It's like an old, uh, just like a bathroom. Oh, it sounded like footsteps. Sound like footsteps kinda in that back, like over here. Are you over there by those chairs? Reveal. Are you gonna reveal yourself down there? Whoa. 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 Did you move one of those? I heard, I heard what sounded like one of those move. I'm coming down. Is that all right?
Did you move one of these chairs? Ooh, okay. Did you move one of these chairs? Ooh, okay. Okay. You guys are just messing with me now, huh? Hold on, I'm gonna come down here.
Patrick bu araştırma sırasında evde tek başınaydı. Bundan dolayı da arada duyduğumuz seslerin kendisinin bilmediği bir şeyden geldiğini düşünüyor. Ve o şeyin son derece tehlikeli bir paranormal varlık olduğundan da neredeyse emin. Bakalım videonun devamında başka neler yaşanacak.
Is that you? Can you do it again if I'm right here? Okay. What the f- that was... <laughs> I, I don't even know what to do right now. I think I backed into a corner. What was that? Who was that? Where you at? You back in here? Is that your bird? I heard your voice.
Patrick tüm korkusuna rağmen araştırmasına devam ediyor. Yaşadığı garip ve ürkütücü olaylar ilk gün ışığı ile birlikte binayı terk etmesiyle son buluyor. Eğer videoda ayrıntılı hazırlanmış bir kurgu yoksa işin içinde kesinlikle paranormal varlıklar olduğunu söyleyebilirim. Siz ne düşünüyorsunuz? İzlediklerimiz hakkındaki fikirlerinizi yazın. Şimdi izleyeceğimiz görüntülerde Kolombiya'da bulunan bir benzin istasyonunda çalışan iki genç adamın sabaha karşı tanık oldukları dehşet verici anları izleyeceksiniz. Saatler gece dördü gösterdiğinde işçilerden biri ağlayan bir kadının sesini duymaya başlıyor. Hemen ardından beyazlar içinde bir silüet fark ediliyor.
La verga, ¿qué es eso?
Mi huevo.
Mi huevo. Pero ¿dónde se escucha? Yo creo que es allá, ven.
Pues,
Mano. Cache. Cache, venga, no me deja aquí. <laughs> Huevo. Don Gilma. Ven. ¿En serio? ¿Qué es? Pajas. ¿Qué es? Mire. No chingue. No me puedo mover a la verga.
Görüntülerdeki şeyin La Llorona yani ağlayan kadın veya diğer adıyla beyazlı kadın olduğu iddia ediliyor. Bu efsane Meksika, Kolombiya, Şili, Porto Rico, kısacası Orta ve Güney Amerika'da anlatılan bir efsane. Maria'nın kendi çocuklarının hayatına son verdikten sonra acı çeken ruhundan bahsediliyor. Bazı anlatımlarda ise öteki dünyaya geçebilmenin şartı çocuklarını bulup yanına getirmesi olarak belirlenmiş. Öteki dünyaya geçebilmek için karanlık çöktükten sonra dışarıda yalnız dolaşan çocukları kandırarak veya zor kullanarak yanında götürmesi ve onların hayatına son vererek gereken şartı sağlamaya çalışması anlatılır. Bir diğerinde ise kocası tarafından aldatılan güzel kadının çocukları ve kendisinin hayatına son verdikten sonra ıssız yol kenarlarında bekleyerek erkeklerin dikkatini çekmeye çalışması, çekiciliğiyle onları baştan çıkarması ve sevdiklerine ihanet ettirmesinin ardından onlara saldırarak kinini çıkarmaya çalışması anlatılıyor. Hangi versiyonun doğru olduğu ya da gerçekten aramızda dolaşıp dolaşmadığı konusu büyük bir soru işareti. Ama izlediğimiz bu görüntüler belki de La Llorona'nın gerçekten var olduğunu kanıtlıyordur. Ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek videolardan daha erken haberdar olabilmek ve hayatıma dair kesitler izleyebilmek için Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Kullanıcı adını ve linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Murat Evegü.